Çocuğum, haklarım var.
Çocuk hakları hemen şimdi.
Çünkü yalnızca şu anda çocuğuz. Çocuk kimdir?
Olduğu haliyle tıpkı bir yetişkin gibi saygı görmesi gereken bir insandır.
18 yaşın altındaki her birey çocuktur.
Çocuk Hakları Sözleşmesi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 20 Kasım 1989 tarihinde benimsendi.
Sözleşme 2 Eylül 1990 tarihinde yürürlüğe girmişti.
Yaklaşık 142 ülke bu sözleşmeyi imzalamış ya da onay ve katılma yoluyla taraf devlet durumuna gelmiştir.
Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni 2 Ekim 1995'te uygulamaya başlamıştır.
Çocuk Hakları Sözleşmesi ile çocuk haklarının korunması amaçlanır.
Sözleşmeyi imzalayan devletlerin sözleşme maddelerine kesinlikle uymaları gerekir. Çocuk hakları doğuştandır, eşit ve devredilemez haklardır.
Çocuklar Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan hak ve özgürlüklerden hiçbir ayrım gözetilmeksizin yararlanma hakkını sahiptir.
Çocuk Hakları Sözleşmesi toplam 54 maddeden oluşuyor.
Çocuk hakları dünya üzerindeki bütün çocuklar içindir.
Yaşamı ve gelişme hakkı tüm yetişkinlerin çocuğa karşı ilk sorumluluğudur.
Söylemek istediklerimizi dile getirebilmemiz için yetişkinler bize kolaylık sağlamak zorundadır. Çocukla ilgili her yasa ve günlük hayattaki uygulamada önce çocuğun yararını düşünerek hareket etmek ve karar vermek gerekiyor.
Buna çocuğun yüksek yararı deniyor.
Ülkende uygulanan yasalar çocuk hakları yasasından daha ileri ise o yasalar uygulanır. Çocuk hakları 20 Kasım'da kutlanıyor. Bu haklar elde etmek için hiçbir şey yapmak gerekmiyor.
Çocuk haklarına sahip olmak için sadece çocuk olmak yeterli.
Çocuk Hakları Sözleşmesi dünyanın herhangi bir yerinde bir çocuğun en temel hakları çiğneniyorsa buna dur demek içindir.
Ülkeler savaş halinde olduğunda askerler alma yaşı 18 altında inebiliyor. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalayan ülkelerin devletleri 15 yaşın altındaki çocukları askere alınmaktan kaçınacaklarına söz vermiş olurlar.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre yasaların izin verdiği yaştan önce ve çocuk sağlığına uygun olmayan işlerde çalıştırılmaya zorlanırsa buna karşı çıkma hakkı vardır.
Sözleşmeye göre devlet çocuklara parasız eğitim sağlamak zorundadır. Çocuk haklarım var.
Devlet çocuklar için gerekli olan bilgi kaynaklarını ve çocuk kitaplarını çocuklar için var etmek ve geliştirmek zorundadır.
Biz çocuklar düşüncemizi özgürce açıklamak hakkına sahibiz. Birileri bizim iznimiz olmadan bizim fotoğraflarımızı yayımlayamaz.
Düşüncelerimizi açıklarken arkadaşlarımızla toplantılar yapabilir, dernekler kurabiliriz.
Çocuk haklarım var. Çocuk haklarım Çocuk haklarım var.
Madem dedik ki bu çocukların fikirleri var. Bu fikirlerini uygulayabilecek bir ortam olması gerekiyor. O yüzden dedik ki burada olan ve çocuk haklarını çok iyi bilen bu çocukların hepsini meclis üyesi ilan edelim. Yani bugün itibariyle Efes Selçuk Belediyesi'nin yeni meclis üyelerini ve ilerinin de idarecilerini görüyorsunuz efendim. Yani bundan sonra biz çocuklarla ilgili ne yapmak istiyoruz? Diyelim ki bir park yapmak istiyoruz. Sizin meclisinize de getireceğiz ve diyeceğiz ki burada bir park yapmak istiyoruz. Sizin için uygun mu? Diyeceğiz. Evet, <laughs> burada yapamayacağız tabii ki. <laughs> Ve sizden aldığımız cevaplara göre hareket edeceğiz. Diyeceğiz ki çocuklar için bu kursu açmak istiyoruz. Sizin için uygun mu? Ya da çocuklar için ne kursu açalım diyeceğiz. Mesela orada kalkıp birisi diyecek ki bize dans kursu aç diyecek, değil mi? <laughs> Tamam. <laughs> Dün gelmişti. Tamam gibi. Tamam. Yani şunu söyleyeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Haklarınızı bildiğiniz için sizler Efes Selçuk Belediyesi'nin ilk çocuk meclisini oluşturuyorsunuz. İleriki yıllarda da normal, gerçek, yasal yetişkin olduğunuzda Efes Selçuk Belediyesi'nin meclis üyeleri, belediye bürokratları ve belediye başkanları olacaksınız. O yüzden teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine sağlık. Bence kendinizi alkışlayın. Biz sizi alkışlamayalım. Ve de kendinizle gurur duyun efendim, tamam mı? Kendinizle gurur duyun.
Sen arkamı kolla benim. Daha yavaş. Çocukları da yavaşlatalım.
Hocam biraz yavaşlayalım.
Şuradan gireceğiz. Şimdi Tolga. Buradan şimdi sırayla alacağız çocukları.
Evet, geliyoruz, gel. Hadi yürü. Yürüyorsun, gel. Evet, geldik.
Yılan var. Yılan var. Anne. Nerede? Anne. Kamera var. Nerede? Nerede yılan var?
Yavaş, dikkatli geçiyoruz. Dikkatli. Evet. Karşıya değil mi?
Evet. Evet, oraya oturalım. Evet. Hepsinin dramacılar lan bunlar. O dersi de yapayım gideyim ben burada. Hepsi gelmiş.
Yukarıya da oturabilirsiniz.
Yukarıya da Evet, yukarı doğru.
geçin. Hayır hayır, oraya değil, bir üstte.
Çok Oraya yukarı.
Hemen arkasına arkadaşlar.
O kadar yukarı yok gençler.
Aşağıya arkadaşlar.
Yok, ses almıyor zaten. Seste sıkıntımız yok.
O kalabalık yerin oraya. Herkes o tarafa.
Hemen arkadaşlarınızın arkasına geçin.
Tolga diğer kamerayı alıp gelsene biraz kayıttan çıkıp.
Evet.
Bu haklar elde etmek için hiçbir şey yapmak gerekmiyor. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalayan ülkelerin devletleri 15 yaşın altındaki çocuklara yayınlayamaz.
Çocuk Hakları Sözleşmesi.
Vedat abi alkış yaptır.
Alkış yapalım sonra. Sizi alabilir miyiz buraya?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.